Merhabalar, Reader at Work 1 111. Metinle sizinle birlikteyim. 111. Metnimizin başlığı Dams, barajlar. The basic idea of a dam, bir barajın temel fikri is simple, basittir. Block the passage of a river down a valley. Bir vadinin aşağısına doğru bir nehrin geçişini bloke etmek. And its waters, onun suyu will rise, yükselecek, to form a man-made lake. El yapımı bir göl şekline dönüşmek için yükselecek. Then the water can be piped or channeled to dry areas. O zaman su can be piped, ne yapılır? Çekilebilir borularla. Pipet de buradan geliyor zaten. Or channeled ya da kanallara ayrılabilir. To dry areas. Kuru alanlara. Where it is needed for irrigation. Nasıl kuru alanlar? Sıfatı geldi. Sulama ihtiyacı olan kuru alanlara kanal yapıp boru döşenebilir. Öyle sulama ki irrigation sulama, which is supplying destekliyor, sağlıyor, olanak sağlıyor, tedarik ediyor. Crops with water. Neyi destekliyor? Suyla ekinleri destekliyor. Yani suyla ekinleri destekleyen bir sulamaya ihtiyaç duyan kuru topraklara kanal açılabilir. Can be channeled. Kanal açılabilir. Borular döşenebilir. Besides this, bunun arkasında, bunun ötesinde flooding, yüzme can be controlled ya da akma diyebiliriz. Akma can be controlled, kontrol edilebilir. And the water power ve su gücü can be used to turn turbines. Türbinlere ne yapılabilir? Dönüştürülebilir. Aynı şekilde. Which öyle türbinler ki generate electricity, elektrik üreten. The cheapest way of the producing it, onu üretmenin en ucuz yoludur. Elektrik üretmenin en ucuz yolu olan türbinlere dönüştürülebilir, kullanılabilir. Dönüştürmek için su gücü kullanılabilir ve akıntı kontrol edilebilir. Many great dams, pek çok büyük baraj have been built, inşa edilmiştir.
Throughout the world, dünyanın dört bir tarafında. When they were built, onlar inşa edildiği zaman, especially özellikle, particularly, mainly, primarily, specifically, in developing countries, gelişmiş ülkelerde, their planners, onların planlayıcıları, predicted a tremendous improvement in the living conditions of the people. İnsanların yaşam durumlarını devasa ölçüde geliştirmeyi ummuşlardır. Öyle insanlar ki who would receive, aldılar, the water, suyu, and electric power, ve su gücünü. Yani bu planlayıcılar neyi umuyor? İnsanların yaşam şartlarını tremendous, yani müthiş ölçüde, devasa, büyük bir gelişimle ummuşlardır yani. Tahmin ettiler de diyebiliriz. Many of these hopes, bu umutların pek çoğu, have been realized, gerçekleşmiştir. And there has been a great improvement in the living conditions, yaşam standartlarındaki bir büyük ilerleme oldu. Ancak experiences show that, deneyler gösteriyor ki, dams, barajlar, can create new problems, yeni problemler yaratabilir. While solving others, diğerlerini çözerken. Diğerlerini çözerken yeni problemler yaratabildiği görünüyor, yani tecrübe bunu bize gösteriyor. A survey, bir anket, was recently carried out. Ne yapıldı? Uygulandı. Into the effects of dams. Barajların etkileri üzerine bir anket uygulandı. That, öyle barajlar ki son geçmiş 25 yıl içerisinde inşa edilen barajların etkileri üzerine bir anket uygulandı, yapıldı. It was found that in some cases, bazı durumlarda nokta nokta olduğu tespit edildi, bulundu. Ne oldu bakalım. The dams provided less irrigation and less hydroelectric power. Barajların daha az sulama ve daha az elektrik gücü ürettiklerini. Neyden daha az? The planners had anticipated. Baraj planlayıcılarının umduklarından daha az olduğu gözlemlendi, görüldü diyor. And in certain instances, belli örneklerde veya bazı örneklerde, the presence of the dams, barajların varlığı, was actually causing damage.
Hasara sebep oluyor aslında. Nereye hasar? To the environment. Çevreye hasara sebep oluyor. Damming a river, bir nehir üzerine baraj yapımı, does a great deal, daha fazlasını yapar. Neyden? More than, şundan daha fazlasını yapar. Create a huge reservoir of water. Büyük bir su deposu, devasa büyük bir su rezervuarı yapmaktan daha fazlasını yapar. Because, çünkü the water, su, trapped in the lake, gölde ne yapar? Tutulur. Is no longer flowing rapidly. Şöyle diyeceğiz. Gölde tutulan su artık hızlı bir şekilde akmaz. Much of the silt, sand, soil or mud carried along by a river. Nehir tarafından taşınan çamur, toprak, kum ne yapar? Oraya birikir. Değil mi? Is deposited on the bottom of the lake. Gölün altına ne yapar? Birikir. When this happens, bu olduğunda the land below the dam, barajın altındaki toprak may actually lose its fertility. Neyini kaybeder? Bereketliliğini, verimini kaybeder. Because, çünkü it is silt that makes the land fertile. Silt dedi alüvyon, yani o kalıntı. Nehrin getirdiği şey that yapar, that makes yapar, the land toprağı fertile. Verimli yapar. Or productive ya da üretken yapar. An outstanding example of the unforeseen ill effects. Öngörülemeyen kötü etkilerin olağanüstü bir örneği can be observed, gözlemlendi. Nerede? Nil Vadisi'nde. Nil Vadisi'nde bu görüldü. The lands north of the Aswan High Dam. Aswan Büyük Barajı'nın kuzey toprakları are no longer artık getting the vast quantities of silt. Artık alüvyon, geniş alüvyon miktarında alamıyor. Artık yeteri kadar alüvyon miktarı elde edemiyor. Which the annual flood yıllık olarak akar used to deposit on them. Onun üzerine birikmek için her sene akardı. Used to do. Bu alüvyonlar. Instead, bunun yerine the large quantities of silt, yüksek miktarda bu alüvyon, silt, are accumulating on the bottom of the man-made lake Nasser behind the dam. Barajın arkasındaki Nasser Gölü'ne, insan yapımı gölün zeminine accumulated, birikiyor, accumulate, yığılıyor. On the other hand, öte yandan, while losing rich silt and minerals, zengin alüvyon ve mineralleri kaybederken, öte yandan baraj suyu may pick up some chemicals, bazı kimyasallar toplayabilir. Which öyle ki may have extremely harmful effect. Aşırı derecede zararlı etkilere sahip olan bazı kimyasalları baraj suyu toplayabilir. For example, the waters of the Volta Dam in Ghana. Gana'daki Volta Barajı'nın suyu bunun için bir örnektir diyor. Have caused, sebep oldu, the destruction, yıkıma, of some of the country's richest cacao cations. Ülkenin en zengin kakao katyonlarının bazılarının yok olmasına sebep oldu. Evet, çevirimiz bu şekilde olacaktı kıymetli dostlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.